Beni Diyarbakır'a götür.
Baş üstüne.
Kaçan var, yakalayın!
Benimle gel.
İçeri koş, saklan.
Beni saklamakla sizin de başınız derde girecek.
Hey doktor, başımızdaki derdin de büyüğü mü olurmuş?
Nedir? Çoktandır hiçbir şeyden haberim yok benim.
Köydeki varımız yokumuz gitti. Geldik çoluk çocuk bu izbelere tıkıldık. Halimiz hep perişanlık.
Zehirli araziden mi kaçtınız?
Öyle, orası da yaşanmaz oldu.
E, arazinizi Zülfü Bey'e satmadınız mı?
Sattık ama hani, nerede para? Bugün yarın hep git gel. Yok şu yazı eksikmiş, yok falanca imzalayacakmış. Şu kadar vergi borcu varmış. Anlayacağın sersefil olduk.
Yani işlemleriniz daha tamamlanmadı mı?
Hayır.
Böylesi daha iyi.
Ne etsek ki?
Siz hemen bir araya toplanın. Bir an önce yola çıkıp köydeki eski evlerinize yerleşin. Bu sizi oyuna getirmek isteyenlerin oyununu bozacaktır.
Zülfü ağam, Dereköylüler dönmüşler, yeniden evlere yerleşmişler.
Ya doktor? Doktoru yakalayamamışlar mı daha?
Henüz ele geçmemiş.
Sen tez git Şehmuz Ağa'ya haber sal. Adamları toplasın gelsin yarın sabah buraya. Söküp çıkaralım şunları. Elimizde kapı gibi satış senedi var. Ben de reisle konuşurum. Gereken tedbiri alırız.
Peki Zülfü ağam.
Hadi sallama. Hayrola doktor? Bana sığınmaya mı geldin?
Sığınmaya değil, hesap sormaya geldim.
Seninle ne hesabımız var ki?
Çok. Geride bıraktığın ölülerin sayısını düşündün mü hiç?
Saçmalama. Çekil yolumdan.
Ağır ol doktor! Olduğun yerde kal kurşun yemek istemiyorsan.
Bekir'le tanışırsın herhalde. Mapusluk arkadaşın. Benim de has adamımdır. Ben gidiyorum Mustafa. Doktor sizin. Onu ağırlamakta kusur etmeyin.
Eceline ayağınla geldin. Bu iş burada biter.
Bunu niye yaptın Bekir?
Bilmem. İçimden ele geldi.